Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Invincible dizisinin ikinci sezon yedinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Hazırsanız videomuza geçelim. Bölüme Mark ve Amber'ın ilişki gelgitleriyle başlıyoruz. Ben hala bir an önce onların ayrılıp Eve'le Mark'ı e, olması peşindeyim gerçekten. Immortal'ın artık bu işi yapmak istemediğini öğreniyoruz. Bence de güzel fikir bu arada. Takıma sadece ger- gerginlik katıyordu. Sadece insanları geriyordu. Garip garip atarlanmalar yapıyordu. Bence Immortal'ın burcu ikizler. E, yengeç de olabilir. Yok yengeç değil şimdi. Yen, e, yengeç demeyeyim. İkizler olabilir. Çok yüksek ihtimal. Bana öyle geldi. Donald'ın da aslında birçok kez ölmesine rağmen tekrar tekrar hayata döndürüldüğünü öğrendik. Kendi hafızasını sildirdiğini öğrendik aslında. Ve e, bölümün bir tık ilerleyen kısımlarında Donald'da biraz, Donald da biraz aynı kaderi yaşayan Rick'in de varoluşsal sıkıntılar çektiğini gördük. Ya bu Mark'la Amber'ın değişik ilişkisi vallahi beni daralttı. Ayrılacaklarına iddiaya bile girerim. Date'lerinin tam ortasında Anissa adlı bir Vitrumlu bir anda Amber'ı öldürmekle tehdit ediyor ve Mark'ı konuşmak için çağırıyor. Abla Mark'ı bayağı pataklıyor bu arada. Ve ben Mark'ı sürekli bu derbeder halde görmekten çok yoruldum. Sürekli mazlum, sürekli dövülüyor. Vallahi keşke yanında olabilsem ve yardım edebilsem Mark'a. Bu ikiliyi hiç ama hiç sevmesem de Amber'ın odasında yaptıkları konuşmada itiraf ediyorum. Ben de ağladım. Ben bazen böyle şeyleri izlerken genellikle kendimi ve erkek arkadaşımı onların yerine koyuyorum ve böyle sahneler beni çok etkiliyor. Bayağı ağladım ben de izlerken. Ama yani artık onların da bir tık sanki sonunun geldiğini görecek gibiyiz. Bu arada Mark böyle kendi başına takılırken annesi arıyor ve telefonu açtığında aslında geçen bölümün sonunda gördüğümüz Angstrom Levy'nin Mark'ı aradığını görüyoruz. Mark'ın kardeşi Oliver ve annesini böyle ele geçirmiş demeyelim de hani kendi gücüyle tutuyordu ve Mark'ı aramıştı. Daha sonra ufak bir yazı giriyor ve ondan sonra tekrar bir sahne geliyor biliyorsunuz. <laughs> Alan uzayda telefona bakarken, gezinirken e, Anissa, yani Anissa demeyelim de Vitrumluların gemisinin radarına giriyor ve e, aslında Mark'tan bile daha güçlü olduğunu görüyoruz burada Alan'ın. Çünkü ablaya vuruyor yani en azından. Kan, kanatıyor falan burnunu. Ya Rabbi, biri en azından güçlü çıktı şu abladan. Orada da daha sonra Anissa hani onu alıp incelemek için kendi gemilerine götürüyor ama burada muhtemelen Alan'ın bir planı var.
Ee, şöyle genel bir bakacak olursak bölüme çok da harika bir e, şey veren bölüm değildi. Hani bu Anissa'nın gelmesi okeydi. Onun dışında yine Angstrom Levy'yi gördük. Genel olarak bölüm daha çok Mark'la Amber'ın ilişkisi hakkındaydı. Ya ben böyle ilişki şeyleri olunca biraz e, kendime uyarladığım için çok içerliyorum, çok böyle empati yapabiliyorum. Yani Amber'ı anlıyorum bir yerde. Ben de e, sevgilimin e, bu kadar kendini tehlikeye atmasını istemezdim. Çünkü hani sonuçta onu çok seviyorsunuz ve ona bir şey olmasını asla istemezsiniz. Ve bu arada aslında o dünyaları kurtarırken siz de, sizin de kendi dertleriniz oluyor. Belki onun kadar önemli değil ama yine de sizin de kendi içinizde bazı dertleriniz oluyor ama onun yanında bir hiç gibi görünebiliyor. Yani en azından ona karşı. O yüzden biraz Amber'a da hak veriyorum ama Mark'ın da burada bir haklılık payı var. Çünkü elinde olmayan şeylerden dolayı bunları yaşıyor. Babası yüzünden bunları yaşıyor. Yani Mark'ın da çok üzgün olduğunu fark edebiliyorum. Aslında ben e, Amber'ı bu kadar sevmememin tek sebebi Mark'la Eve'i en başından beri yakıştırıyor olmamdı. Yoksa Amber'la olan ilişkilerinde bir problem yok yani ama ben yakıştırmıyorum, bilmiyorum. Bir de Amber bazen çok pick me olabiliyor bence. Hani dediğim gibi Amber'ı da anlıyorum ama bence hani çok çok benim de sorunlarım var. Beni tamam yani senin de sorunların olabilir ama herif dünyayı kurtarıyor yani. Uzaya gidiyor, iki ay uzayda kalıyor. E, bilmem her yeri kırılıyor, kardeşi oluyor, babası gidiyor. Hani bu adam senden daha fazla şey yaşıyor muhtemelen. Sen hala orada yok beni önemsemiyorsun triplerine giriyorsun. Ya bakın ben de girerdim bu arada. Ben de bu triplere girerdim ama bu triplerden ziyade ona bir şey olacağı korkusuyla yaşardım. Yani benim yanıma ağzı burnu kırık bir şekilde gelse ben orada ilişkimiz ne hale gidiyor deyip ağlamazdım. Ben orada sana ne oldu diye ağlamaya <laughs> başlardım. Hani ben böyle bir kişiliğim. O yüzden Amber'ın yaptıkları biraz bana saçma geliyor. Tabii ki normal hayatımıza baktığımızda e, her iki ilişkideki her iki insanın da dertleri bence eş seviyede önemli. Birbirini dinlemeli insanlar. Şu an niye ilişki analizi yapıyorum bilmiyorum. Çok yapasım varmış galiba. <laughs> Bununla alakalı bazı dertlerim var sanırım. İçimi dökmüş oldum. Öyle diyeyim. Onun dışında bölümde dediğim gibi burada önemli olan bir Anissa vardı. Onu gördük. E, bayağı da güçlü olduğunu ve Mark'tan da bayağı bayağı e, güçlü olduğunu gördük aslında. Bu biraz korkutucu. Çünkü Mark e, bir yarı Vitrumlu olarak onu durduramıyorsa geri kalanlar nasıl durduracak bilmiyorum. Ve Anissa gibi tonlarcası da var. Artık son bölümü bir bölüm kaldı diye biliyorum. Kaç bölüm olacak? Ben sekiz diye biliyorum. Ama Çok da emin olmamakla birlikte söylüyorum bunu tabii ki. Geçen sezonun kaç e, bölüm olduğuna bakmaya çalışıyorum şu an. <laughs> Bu şu an sesi yaparken bunu yapmaya çalışıyorum. Evet, sekiz bölümmüş. Bu da artık sekiz bölüm olur diye düşünüyorum. Bir bölüm kaldı. Bir bölümde bize Omni-Man'i kadar gösterebilecek kadar uzun mu sürecek bölüm bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Daha Angstrom Levy'yi hiç işlemediler bile dizide aslında. Ee, bilmiyorum, ben dört bölümü baz alıyorum. Yani bunun bir sezon olduğunu unutup direkt dört bölümde bize ne verebilirler diye baktığım için biraz karamsar bakıyorum. Valla bu sezon, yani bu kısım bana çok da istediğim şeyi vermedi. Onu söyleyebilirim size. Bakalım izleyip göreceğiz. Haftaya son bölümümüz var. Ee, bu arada yine belki bir X-Men videosu gelir ama sanki çok kimse X-Men'le ilgilenmiyor <laughs> gibi geldi. Ona duruma göre bakacağız, konuşacağız onu da. Siz de bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Konuşuruz orada. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zilli bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca siz abone olmadan izleyenler sizi görebiliyorum. Lütfen abone olun. Lütfen büyüyelim. Kocaman bir aile olalım. Görüşürüz.